Herkese merhaba. Bugün maalesef maket yapmıyorum. Onun yerine bu hobiye başlamak isteyenlere faydalı olacağını düşündüğüm bir video çekmek istedim. Bugün size maket yapımında hangi malzemeler kullanılır, ben hangi malzemeleri kullanıyorum onlardan bahsedeceğim biraz. Aslında bir I S yedi videosu hazırlıyordum. Montajı bitmişti, sadece boyaması kalmıştı. Fakat bu malum salgın hastalık sebebiyle e, bütün malzemelerimi ve maketi Dubai'de bırakıp Türkiye'ye geldim. Eksik olan malzemelerimi tamamladım. Üretime de başladım. Yakın zamanda e, maket videolarını tekrar yükleyeceğim. Bu video tamamıyla bu hobiye yeni başlayan veya başlamak isteyenler için olacak. Önce malzemeleri tanıtacağım. Sonra maket seçiminden bahsedeceğim. Küçük bir maketimiz var. Onun montajını yapacağım ve malzemelerin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Daha sonrasında boyama aşamasına geçip maketi bitireceğim. Bunları birkaç bölümde yapmayı düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Şimdi diyelim ki internette birkaç video gördünüz veya kitapçılarda, oyuncakçılarda maketleri gördünüz ve yapmak istediniz. Fakat hangi malzemeleri almanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Neyle başlamanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Kutuyu açtınız, baktınız içinden hiçbir şey çıkmıyor. Sadece plastik parçalar var. Başlangıç aşamasında bir maketin montajını bitirmeniz için dört temel malzemeye ihtiyacınız var. Bunlar yan keski, kretuar bıçak, zımpara ve yapıştırıcı. Boyama aşamasında ise fırça, airbrush, boya ve tiner. Tabii bunları tamamen genel hatlarıyla söylüyorum. Çünkü her söylediğim maddenin içine girdiğinizde e, çok daha e, dallanıp budaklandığını göreceksiniz. Ama temel olarak bunlar e, gerekiyor ve aslında başlangıç seviyesinde çok fazla malzeme almanıza da gerek yok. Montaj kısmına geri dönecek olursak burada en önemli malzeme yan keski. Yan keski alırken dikkat etmeniz gereken husus e, ağız kısmının ince olması. E, bir de kalın olan, e, yuvarlak ağızlı olanlar var. Onlar pek işinizi kolaylaştırmayacaktır. Bunlar çok daha uygun ve piyasada on beş yirmi liraya bulabilirsiniz. Özellikle internetten aratırsanız elektronikçi yan keskisi diye çok rahat bir şekilde bulursunuz. Aynı zamanda hobi malzemesi satan, maket satan yerlerde bu yan keskiden çok kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu maketin parçalarını çerçeveden ayırmak için önemli bir alet. Ee, dediğim gibi ağzının sivri olması çok işinize yarıyor. Bazı parçalar çok hassas, kolaylıkla kırılabiliyor siz onları ayırırken. Özellikle kalın ağızlı olanlarla yapıyorsanız e, maketin parçasına zarar veriyorsunuz. Bunu sonradan telafi edebilirsiniz. Yani o parçayı bir şekilde düzeltebilirsiniz ama buna gerek yok. Bunu kullandığınızda çok daha rahat ve düzgün bir şekilde e, parçayı ağaçtan ayırabiliyorsunuz. İkinci olarak kretuar bıçak veya bisturi veya maket bıçağı olarak geçen Bu bıçağı almanızı öneriyorum. Bu oldukça keskin bir bıçak. Fakat maket bıçağı değil. Yani bu bizim kırtasiyelerde gördüğümüz, bildiğimiz büyük maket bıçaklarından değil. Onlar aslında bizim hobi için pek uygun bıçaklar değil. Ben kesinlikle önermiyorum. Bunu yine on lirayla yirmi lira arasında daha pahalıya da var ama bulabilirsiniz. Ee, aynı fiyatta olduğu için o maket bıçağından almak yerine bundan almanız çok daha e, faydalı olacak. Bu bıçakların ağzı çok keskin. E, aynı zamanda bıçaklar değiştirilebiliyor. Sadece bıçakları alabiliyorsunuz e, tekrardan. Bunlar körelirse diye. Bunu ne, neyde kullanıyoruz? E, yan keskiyle parçaları ağaçtan ayırdıktan sonra üzerlerinde yine bir parça e, plastik kalıyor. Onları temizlemek ve düzeltmek için bu bıçak ideal. Aynı zamanda yan keskiyle bile ağacından ayıramayacağımız bazı parçalar var. Onları ayırmak için bu bıçağı kullanıyoruz yine. Bu anlamda bu çok faydalı bir alet bizim için yine. Daha sonra zımparalar geliyor. Ee, dediğim gibi parçaları ayırdınız. Maket bıçağıyla da biraz temizlediniz ama yine de e, bazı fazlalıklar var vesaire, tesviyesini yapmanız gerekiyor. Bunun için zımpara ihtiyacınız var. Zımparayı herhangi bir nalburdan e, bulabilirsiniz aslında. E, zımparaların belirli numaraları var biliyorsunuz. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz vesaire. Başlangıç için iki yüz ile bin arasındaki zımparalar sizin için yeterli olacaktır. Bunları uygun gördüğünüz yerlere uyguluyorsunuz. Benim e, kozmetik ürünler satan yerlerde bulduğum bir ürün var. Bu aslında tırnak törpüsü. Fakat e, üzerinde farklı renkler var. E, gördüğünüz gibi ve e, her bir renk aslında bir seviye e, zımparayı gösteriyor. Bu da hem çok kolay bulunabilir, hem çok pahalı değil, hem de birden fazla üzerinde zımpara kağıdı olduğu için aslında kullanımı kolay bir ürün. E, bunu da e, kullanabilirsiniz. Son olarak en önemli kısım, e, parçaları ayırdınız, e, temizlediniz vesaire. Şimdi birleştirmeniz gerek. Bunun için ihtiyacınız olan şey yapıştırıcı. Yapıştırıcı yine en önemli konulardan bir tanesi. Uhu kesinlikle bizim kullanabileceğimiz bir yapıştırıcı türü değil. Tutkal maketçilikte bazı kısımlarda, bazı yerlerde kullanabilir. E, şeffaf parçaları yapıştırıyorsanız kullanabilirsiniz mesela. Bazen dioramalarda e, kullanılıyor. Fakat onun dışında maket plastik gövdesini yapıştırmak için yeterli bir yapıştırıcı değil. Japon yapıştırıcısı çok güçlü bir yapıştırıcı fakat onun da kullanımı yine uygun değil. Daha çok e, photo etch gibi metal parçaların yapıştırılmasında kullanılıyor. Maketi yaparken sürekli Japon yapıştırıcısı kullanmanız pek mümkün değil. Çok çabuk kuruyor. E, bir kere yapıştırdığınızda zaten e, tekrar oynama yapmanız pek mümkün olmuyor. O yüzden Japon yapıştırıcısının kullanımı da çok kısıtlı. E, boyanmış iki parçayı birbirine yapıştırırken Japon yapıştırıcısı yine kullanabilirsiniz. Onun dışında çok daha e, dediğim gibi sınırlı kullanımı. Peki ne ile yapıştıracağız? Burada göstermek istediğim bu Revell'in e, iğne uçlu yapıştırıcısı. Bu çok güzel, çok Kullanışlı bir ürün. Ucu iğne şeklinde olduğu için makete çok kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, yapıştırıcısı da hemen kurumuyor. Biraz oynamanıza imkan tanıyor maket üzerinde. Bu yine çok kolay bulunan bir ürün. Kitapçılarda, kırtasiyelerde veya oyuncakçılarda revell ürünleri satan yerlerde e, çok rahat bulabilirsiniz. Piyasada çok fazla var. Bununla e, maketinizi bitirebilirsiniz. Fakat göstermek istediğim bir ürün daha var. O da Tamiya'nın efsane yeşil kafası. Bu ürün neden önemli? Neden e, alınması gereken bir ürün? Bunu sadece hobi dükkanlarında bulursunuz büyük ihtimalle bu arada. E, bunu açtığınızda içerisinde çok ufak bir e, fırçasının olduğunu göreceksiniz. Bu fırçanın bu fırçayla kullanmak gerçekten kolay bunu. Fakat ondan da önemlisi içerisindeki yapıştırıcı sıvı. Bu da çabuk kuruyan bir yapıştırıcı. Fakat kullanımı inanılmaz kolay. Yapıştırmak istediğiniz iki parçanın üzerine sürdüğünüzde, yani arasına içine bile sürmenize gerek yok. Üstünden geçtiğinizde iki parçayı da çok güzel bir şekilde yapıştırabiliyor. Bunu zaten alıp kullandığınızda ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. O yüzden bu da e, çok önemli ve işinizi kolaylaştıracak, maket yapmanızı kolaylaştıracak ürünlerden bir tanesi. Şimdi bu saydıklarımın hepsi başlangıç seviyesinde bir maketi baştan sona montajını yapmasını sağlayabilecek malzemeler. Dediğim gibi çok daha fazla malzeme eklenebilir. Ancak başlangıç seviyesinde sadece bunlarla başlamanız sizin için yeterli olacaktır. Zaten e, başlangıç seviyesinde benim aslında e, önerdiğim, bana soranlara nasıl yapmalıyım vesaire diyenlere söylediğim şey şu. Ne kadar çok maket yaparsanız o kadar iyi. Maket yapıp bitirmeye odaklanmanız gerekiyor. Nasıl olduğu aslında e, ilk maketlerde çok da önemli değil. Ben de geriye dönüp ilk yaptığım maketlere baktığımda arada çok büyük farklar görüyorum ama onlardan neler öğrendiğimi biliyorum. Bu yüzden e, maketi alıp yapıp bitirmeniz önemli. Her yaptığınız makette bir şeyler öğreneceksiniz. Hoşunuza gitmeyen yerler olacak. Bunu nasıl düzeltebilirim diye düşüneceksiniz. Girip araştıracaksınız internette, YouTube'da, e, forumlarda vesaire. Bir sonraki maketinizde onları yapmaya başlayacaksınız. İhtiyacınız olan malzemelerin farkına varacaksınız. Böyle böyle üstüne koya koya gideceksiniz. Ee, diğer türlü başlangıçta her şeyi alıp e, en iyisini yapmaya kalkmak tabii ki yapabilirsiniz. Ama yine on maket sonra yaptığınız e, maket birinciden çok daha güzel olacaktır. Peki bu malzemeleri aldık. E, hangi maket yapacağız? Bu yine en önemli sorulardan bir tanesi. Hangi maketle başlamalıyım? Hangi maketi yapmalıyım? Hangi türde maket yapmak isterseniz isteyin. Parçası az, detayı az olan e, nispeten küçük maketlerle başlamanız sizin yararınıza olacaktır. Piyasada kolay bulunduğu için Revell markasından bir örnek vermek istiyorum. Mesela bu Burada gördüğünüz Revell'in bir F on sekiz maketi. Şurada hemen sağ köşesinde bir bölü kırk sekiz ölçeğinde olduğunu gösteriyor. Ee, yine alt tarafını çevirdiğinizde şurada köşede, e, kullanması gereken boyalarla birlikte, e, kaç parça olduğunu yazıyor. doksan yedi parça varmış mesela bunda. Yine yan tarafına baktığınızda, e, üçüncü seviye olduğunu gösteriyor. beşe kadar gidiyor. Buradan da anlıyoruz ki bu orta seviyedeki modelciler için uygun bir model ama yine de mesela başlangıç seviyesi için pek uygun bir model değil. Maketlerin ölçeğiyle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Askeri hava araçları için bana göre ideal ölçek bir bölü kırk sekiz. Yine askeri kara araçlarında da bir bölü otuz beş yapmayı daha çok tercih ediyorum. Bu ölçekteki maketlerin büyüklüğü, detay seviyesi benim için yeterli açıkçası. Maketlerin ölçeği önemli. Alırken bakmanızda fayda var. Ölçekler bir bölü on altıdan başlayıp yirmi dört, otuz beş, kırk sekiz, yetmiş iki, yüz kırk dört gibi gidiyor. Daha saymadığım bir sürü ölçek var. Ölçek sayısı büyüdükçe maketin küçüldüğünü hatırlatmakta fayda var sanırım. Bununla ilgili bir örnek göstermek istiyorum size. Bu sol elimde gördüğünüz bir bölü yüz kırk dört ölçeğinde bir F on sekiz maketi. Sağ elimde gördüğünüz ise yine F on sekiz maketi bir bölü kırk sekiz ölçeğinde. Aradaki ölçek farkını umarım anlamışsınızdır buradan. Bir başka ör-, örnek vereyim. Burada gördüğünüz Tamiya'nın, e, bir bölü kırk sekiz ölçeğindeki Volkswagen'e. Bunun da ölçeğine baktığınızda şu kadar bir şey görünüyor. E, bu da bir bölü kırk sekiz ölçekte. Tabii bunların gerçek boyutları düşündüğünde, düşünüldüğünde bu çok daha büyük bir maket. E, bu onun yanında çok daha küçük bir maket olarak kalıyor. Başta da söylediğim gibi başlangıç seviyesinde daha az parçalı ve daha az detaylı maketlerle başlamanız sizin için daha faydalı olacaktır. Piyasada bulunan maketlerin ölçeğine, içerisindeki parça sayılarına bakabilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda gösterdiğim montaj için kullanacağımız malzemeleri nasıl kullanmamız gerektiğini ve maketi baştan sona nasıl yapmamız gerektiğini göstereceğim. E, elimdeki bu bir bölü kırk sekiz Tamiya, e, Volkswagen maketini yap-, yapacağım sizlerle birlikte. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.